Konserleri, şarkıları ve sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla gündemden düşmeyen genç şarkıcı Aleyna Tilki, yaz sezonunu açtı. Sık sık yurt dışına çıkan şarkıcı, tatil sezonunu Türkiye'de açarak Olimpos'a gitti. Ormanda bikinili pozlar veren Tilki, fotoğraflarını da takipçilerinin beğenisine sundu. Üstüne küçük gelen pembe bikini giyen Aleyna Tilki, deniz ya da plaj yerine ormanda poz vermeyi tercih etti. Ağacın üstüne oturarak pozlar veren şarkıcı, üç milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yaptığı paylaşıma hayvan notunu düştü. Bikinisiyle dikkat çeken Aleyna Tilki, zayıflığıyla da herkesi şaşırttı. Tilki'nin fiziğini gören kullanıcılar yemek yemiyor musun? Bu ne zayıflık ve kurumuşsun resmen yorumunu yaptı.